Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere çok hızlı bir şekilde resmi, görüntüyü, fotoğrafı isterseniz metin ekleyerekten bir videoyu nasıl oluşturacağınızı göstereceğim. Lütfen videoyu atlamadan izleyin çünkü ben zaten çok hızlı bir şekilde anlatacağım. Atlamamanız için. Şimdi öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Abone değilseniz abone olun. Abone olmasanız da olur ama videoyu beğenin arkadaşlar ve yorumlarda güzel miydi, işe yaradı mı falan filan onları belirtin lütfen. Ona göre devam edeyim. Ya da videoyu kaldırayım gerekirse sizin için. Ve yorumlarda şunu da söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Farklı bir konuda bir yardım almak istiyorsanız hemen belirtin. Ben veya diğer arkadaşlar yanıtlayarak size yardımcı olacağız. Yanıtlayarak yardımcı olamadığımız durumlarda arkadaşlar bahsettiğiniz problemin araştırmasını yapıp video halinde sizlere çözümünü video şeklinde yeni bir video olarak paylaşacağım. Yaparım bunu. Hemen videoya geçiyorum arkadaşlar. Şöyle. Sitemizin ismi şurada arkadaşlar, Luma Al yazıyorsunuz. Luma Al. Ben daha önce denemesini yaptım. Öyle size göstereyim arkadaşlar. Hiçbir şekilde denemeden, görmeden, şey yapmadan girmiyoruz. Neyse, siteye giriyor arkadaşlar, tamam mı? Girdiğinizde Türkçe'ye çevriliyor ama çevrilmezse de problem değil. Şurada ilk gelen hayal gücünüzü özgürlüklerle falan filan metin ve gösterdiğiniz bir şekilde. Şimdi neye basıyorsunuz arkadaşlar ve burada ister metin yazın ister görüntü seçin. Bakın şu hareketi görüyorsunuz değil mi? Hareket ediyor. Ben bunu arkadaşlar şimdi hemen size dosyamı göstereyim. Ben bunu arkadaşlar şurada fotoğrafı internetten indirdim. Şuraya koydum arkadaşlar. Nerede? Şurada bakın fotoğraf var. Seçiyorsunuz. Şöyle o fotoğrafı bulup seçiyorsunuz. Şuradaki ok işaretine bastığınızda size video olarak başlatıyor. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Metin olarak yazmak istediğiniz şeyi şöyle söyleyeyim. Ben Türkçesini de yazdım. Türkçesini yazınca mesela arkadaşlar bakın su altında bir denizaltı dedim. Bakın Türkçe yazdığımda bu çıktı. İngilizce yazdığımda şu çıktı arkadaşlar. Bakın ne güzel. Tam, tam gerçek bir yani su altında denizaltı. Neyse sizin önünüzde şunu kopyalamadım ya ben. Neden öyle kopyalanmadı? Yapıştır, pardon, tekrar kopyalaya mı basacaktım? Neyse olmuş. Videoyu hemen durduruyorum. Olunca çıktığında size göstereceğim. Şöyle arkadaşlar oldu. Bakın. Tam istediğim şey beyaz ışığa doğru yürüyen çocuk yani. Bazen oluşturduğumuzda arkadaşlar hata veriyor. Mesela iki sekme açın, ikinci sekmeye geçin. Şunu geri geri yapıp tekrar tıklayın, sonra ikinci sekmeden kontrol edin falan filan. Görüyorsunuz yani her türlü geri ileri yaptığınız zaten gitmiyor bir yere. Şurada kalıyor. Benim iki sekmede de öyle. Bakın burada Türkçe, burada hala İngilizce yazıyor. Neyse.
Bu kadar arkadaşlar söyleyeceklerim. İnternetten çeviri olarak istediğiniz şeyi Türk İngilizcesine çevirip öyle yaparsanız daha güzel sonuçlar alırsınız. Söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler.